İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de akşam iftar yemeğimize karnıyarık yapıyorum. İçini hazırladım. Yarım kilo kıyma kattım. 2 tane soğan çektim. 2 tane yeşil biber, maydanoz, baharatlarını, tuzunu içimiz hazır. Patlıcanları da kızarttım. Akşam iftar yemeğimize karnıyarığımızı arkadaşlar bir içlerini de dolduruyorum. Hı. Geçen gün öyle doldurdum da nereye gittiğini bilemedik. Patlıcanları da soydum. Azdan tuz attım. Yeni bir makine aldım arkadaşlar. Onun içinde kızartıyorum. Çok yağda kızartmıyorum. Çünkü yağ şeyi de geldi. Kıtlığı da geldi içeri. Ekonomik yapıyor. Ekonomik ne? Ekonomik ne demiş? Kalan sen tamamla. Benim adam konuşmayacak galiba. Söz verdi. Patlıcanları da ortadan ikiye böldüm. 4 patlıcan mıydı? Kaç kız? 2, 4, 5 patlıcanmış. Hı. Ben çok mu kattım? Değil mi? Biraz kıvraklanayım. Fırına vereceğim arkadaşlar. Fırında 180 derecede mi? Aman dökülüyor suyu. Hı.
Hepsini almayacak herhalde. Çok mu gelecek? Allah'ım. Arkadaşlar oruçla nasılsınız, aranız iyi mi? Benim bu sene çok iyi oruçla aram. Vallahi güzel gidiyor oruçla. Öyle şikayetim yok şükür Allah'a. İnşallah başa kadar da gider. Durduracağım mı şey dersen. Hepsine de tam geldi. Azıcık daha fazla da. Üstlerine yedireyim gayrı, ne yapayım. Hepsi de aslında biraz büyük de bir mü yapsaydım? Buna da vallahi içine doldurdum. Kalmasın. Kalınca bir şey yaramaz. Arkadaşlar hepsini doldurdum. Patlıcanların işleri hazır. Aralarına da azıcık biber doğrayayım. Bu biberler de çok acı. Bir başım karıştırayım biraz. Şimdi üstlerine de bir tane biraz acılı olsun. Bunlar da biberlerimizden. Üstlerine de bir arkadaşlar yeşil biberleri kestim. Böyle birer tane üstüne. Valla. İyi oldu mu? Kameraman konuşmuyor arkadaşlar. Kameraman evde kavga ediyor. Bir de bakın domates var mı?
Kameradan kavga edersen böyle olmaz, böyle olunca adam konuşmaz. Arkadaşlar bir de domates dileyim aralarına. Arkadaşlar ortalarına domates de katayım şöyle. Vallahi altın gibi domates bu. <laughs> Arkadaşlar direm direm doğuruyor. İzleyicimi birisi yazmış. Burada da çok pahalı diyor. Ben diyorum burada pahalı. Onlar da diyor bizim kaldığımız yerde de çok pahalı diyor. Bu arada arkadaşlar aboneler için hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinize bana bir arkadaşımız var. Destek destek diyerek ona çok selam olsun. Aboneleriniz için hepinize de teşekkür ediyorum. Nasıl belli mi? Yine abonelerim geliyor. Heh, bu kadar. Arkadaşlar karnıyarığımız hazır. Bu şimdi salçalı su yapayım. Fırına gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar azıcık su kattım, 2 bardak. Bir yemek kaşığıyla salça attım. Azdan da baharatlarından da atayım. 2 tatlı kaşığı pul biber. Suyu da baharat olursa bir kaşık da tatlı kaşığına karabiber. Tuz atmadım değil mi? Aslında. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuzunu attım arkadaşlar. İçini de ağır ağır topla vereceğim, ağır ağır pişsin. Bol baharat.
Arkadaşlar bu hazır. Fırınımıza gidiyor. Pişenden sonra görüşürüz arkadaşlar. Az da et vardı. Yanına da az da et yapayım. Çocuklar eti de istiyorlar, seviyorlar. Şurada biraz korkatayım da. Heh. Arkadaşlar doğradıydık etimizi. Şimdi tencereye alıyorum. Azdan da yanına et pişireyim. Geçen yemeğe de bizim çocukların hoşuna gitti. Güzel geldi. Şey mi bu lan? Karda çiğ bir şey pişireyim. Heh. Az da bu yeri pişireyim de. Olmazsa. Arkadaşlar ben bir şeyini katmadan az böyle bir pişiriyorum. Yoksa tuzun neyini kattığın zaman biraz sert oluyor. Böyle biraz bir pişsin. Pişenden sonra görüşürüz arkadaşlar. Azıcık da hoşaf yapayım yemeklerimizin yanına. Oruçta hoşaf da insan özlüyor. Biraz da o yemeklerin yanına sahurda yedik. Sabah kahvaltısının yanında gibi şeyde de yiyorlar, sahurda da yiyorlar. Yemeklerin yanında da yiyorlar. Az daha hoşaf yapayım. Yarım kilo kadar üzüm kattım. Azdan da kayısı vardı. Kayısı katıyor. Kayısıları bir ikiye bölüyorum. Çok büyük şişsem şişince de aşırı büyüyor. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Bunları tertemiz güzel bir yıkayayım. Ondan sonra da tamam. Bunun yağlı suyu çıkıyor. Azdan yıkayacağım. Bak nasıl yağlı suyu çıkıyor. Peki bunu kuruta da yağlı suyu saklıyorlar değil mi?
Arkadaşlar suyunu da katmayayım ben. Biraz da şeker atarım. Şimdi altını da yakıyorum. Güzel üzümleri yıkadım. Arkadaşlar su bardağıyla da şekerini katıyorum. Burada hoşafımız. Bir su bardağını da şekerini de kattım. Üzümü güzelce yıkadım. Şimdi bir 5-10 dakika, 10 dakika kadar pişecek. Burada karnıyarığımıza bakalım. Bu pişiyor arkadaşlar. Pişsin o ara ara. Akşam iftar yemeğimiz. Burada da etimiz. Düdüklüde biraz pişirdim. Açamam. Düdüklü pişirdikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Kavruldu. Et biraz kavruldu. İçine biraz yeşil biber doğrayacağım. Biraz iri doğrayayım o. Düdüklüyle biraz daha şey olur. Bilerek mahsus iri iri doğruyorum ki. Düdüklünün içine bir de acı biber doğruyorum. Çok acı. Bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Bir tatlı kaşığı da pul bibere şey, karabiber, pul biber dedim herhalde. Şaşırdım arkadaşlar. Doğrayacak şeyliğiyle o kadar olacak. Bir şekilde tuzunu atmadım. Şimdi biraz daha da tuzunu atıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuzunu katıyorum. Soğanla katmayacağım. Sadece böyle yemeklerin yanında yesinler. Burada da hoşafımızı karıştırıyorum şekerini.
Ağzım orucu oldu mu her şey canı istiyor. Aslında tatlı da istiyor canım da kim yapacak? Arkadaşlar burada da etimiz pişiyor. Bunu da ağzını kapatacağım. Etimiz güzel pişsin. Şimdi etraflarımı toparlayayım. Azdan yarım bardak sıvı yağ kattım. Bir kaşık da tereyağı. Azdan da ne bu pirinç pilavı değil mi? Neyse şehri olmaz da. Ama kötü. Bulgur pilavı pişireceğim. Salçasız. Biraz pilav pişireceğim.
Kurt pilavı.
Öyle mi diyeceğim diyemedim. Bilmedim. Ben bilmiyorum. Biraz pilav pişireceğim. Yani salça katmayacağım. Bazen yine karabiber atabilirim. Böyle tane tane. İnşallah yanında. Arkadaşlar şehriyemiz de kızarsın. Pilavımızı da atar görüşürüz. Arkadaşlar şehriyemiz güzel kızardı. Biz de pilavımızı katıyor. Bulguru iyice yıkadım. Ben bulguru yıkamadan kullanmıyorum arkadaşlar. Yıkıyorum. Şehriyemiz kızardı. Bazen da karabiber atıyorum. Bir tatlı kaşığından da fazlaca tuz attım. Şehriye kızarttım arkadaşlar. Tuzunu, karabiberini. Bunda da salça katmıyorum. Sadece bir pilav pişiriyorum. Birazcık kavrulsun güzelce. Suyunu da katarak arkadaşlar pilavımız, hoşafımız, etimiz bu hepsi de pişti. İçeride karnıyarık da pişti. Hani öbür pirinç pilavını yapıyorum her zaman. Karnıyarın yanına. Burada da bir değişiklik olsun. Burada da bunu pişiriyor.
Pişerden sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bulgurumuz iyice kavruldu. Hemen de suyunu katmadım. Her şeyini kattım. Karabiberini, neyini, tuzunu. Şimdi kaynar suyunu da ilave ediyorum. Çok da sulu da yapmayacağım. Aynı pirinç pilavı gibi tane tane pişsin. Çünkü karnıyarığın yanında yiyecek. Sonra da az mı yanıyor? Yok. Heh. Yeter arkadaşlar. Bu biraz pişerse ondan sonra da söndürürüm. Hoşafımız, etimiz pişti. Her şey hazır bunlar. Karnıyarık da pişti. Karnıyarığımı göstereyim mi? Değil. Pişti. Arkadaşlar karnıyarık çok güzel oldu. Pişti. Burada da etimiz de pişti. Et de pişti. Pilavın yanında biraz et, biraz yoğurt, biraz karnıyarık. İftar yemeklerimizi hazırladık arkadaşlar. Burada pilavımız da pişiyor. Hoşafımız da hazır. Pilav da hazır. Burada böyle gelişiyor. Burada bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi, yorumlarınızı okuyorum. Hepinize teşekkürler ediyorum. Aboneler için de iyi iftarlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.